Hepinize sevgiler arkadaşlar. 8 Temmuz Çarşamba günündeyiz. Ay aslına bakarsanız arkadaşlar Kova burcunda 8 Temmuz'da akşam 8'e kadar Kova burcunda ve boşlukta ilerliyor olacak. Dolayısıyla aslında Salı günü için söylemiş olduğumuz şeyler Çarşamba günü için de geçerli. Yani gün içinde ay boşlukta olduğu için kesin sonuca ulaştırmayı beklediğiniz, kesin netice elde etmek istediğiniz, almak istediğiniz bir haber varsa buradaki şart ve koşulları zorlamak pek bir işe yaramayabilir aslına bakarsanız. Dolayısıyla aslında düzenlemeye başladığınız, tasnif edip böyle hani toparlamaya çalıştığınız işlere konsantre olmaya çalışmak daha iyi sonuç verecektir. Ancak daha öncesinde öğlen saat 1 sularında Merkürle Mars arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Biraz bundan söz etmek gerekiyor. Merkür Yengeç Burcu'nda retro pozisyonda zaten. Mars'a kendi yönettiği Koç burcunda arkadaşlar. Merkür bizim iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi ifade ediyordu. Merkür Yengeç Burcu'nda retro pozisyonda olduğu için zaten iletişimler konusunda zorlandığımız bir süreçten geçiyoruz aslında. Hani karşımızdakileri anlayabilmek, fikirlerimizi onlara aktarabilmek konusunda bazı ikilemler yaşıyoruz. Tam olarak anlaşamıyoruz. İşte elektroniklerde bir takım sorunlar, problemler çıkıyor. İşte mailleşmelerde biraz böyle yanlış anlaşılmalar, alınganlık gösterme durumları var falan. Mars Koç burcunda savaşçı, kavgacı bir gezegen malum biliyorsunuz ve Koç burcu kendi yönettiği burç olduğu için oldukça sabırsız ve oldukça yıkıcı hareket edebiliyor. Merkürle Mars arasındaki stresli etkileşim ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyması gerektiğini ifade ediyor arkadaşlar. Burada bir anda hararetlenme, bir anda öfke patlamaları, telaffuz edilmemesi gereken cümleleri kurmak, karşımızdakileri iğneleyici, kırıcı şeyler söylemek biraz bizi yıpratabilir bu süre zarfında. Çarşamba günü özelinde bu etkileşim sebebiyle lütfen lütfen ekstra sakin kalmaya çalışalım. Gün içinde dediğim gibi ayın bir etkileşimi yok. Akşam 8 sularında, 9 sularında özür diliyorum. Ay Balık burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Balık burcuna geçtiği zamanlarda duygusal ve manevi anlamda huzuru elde etmek ön plana çıkar arkadaşlar. Duygular şelale modunda oluruz. Her şeyimiz daha içsel gelir. Kararlarımız biraz daha duygusal ön plana çıkabilir. Hayal gücü ve yaratıcılığımızı oldukça etkili bir şekilde kullanabiliriz aslına bakarsanız. İnsanlara yardımcı olmak, fedakar ve özverili yaklaşımlar sergilemek, onlara hizmet etmek, o hizmetlerin karşılığını belki karşılık beklemeden hizmet etmek bize daha iyi gelebilir. Manevi anlamda biraz daha kendimizi huzurlu hissedebiliriz. Ancak gölge yönleri olarak tabii ki hani fedakar ve özverili yaklaşımlarda bulunalım ama kötü niyetli insanlar varsa karşımızda onların da bizi suistimal etmesi veya kendi çıkarları doğrultusunda kullanması durumlarına biraz açık kalabiliriz. Bir takım hayal kırıklıkları yaşayabiliriz. Bu hayal kırıklıklarında da dönüp suçu kendimizde ararız arkadaşlar. Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda biraz böyle manevi dengeyi sağlamakta zorlanabiliriz diyelim.
Çarşamba günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi Merkür Mars stresli etkileşimi var. Ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun lütfen. Biraz daha sakin ve sabırlı olmaya çalışalım. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.